Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1-7 Kasım haftası için Oğlak Burçlarına bir açılım yapacağız. Bakalım enerjilerimiz ne yönde olacakmış. Bir görelim. Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım için 1-7 Kasım 2021 enerjileri nerede? Bakalım odak noktamız ne? Hava sekizlisi. İşle alakalı aslında çok uğraştığımız bir dönemdeyiz. Çok çabaladığımız bir dönemdeyiz. Ama bir konuda tatminsizliğimiz var. Güneş kartının gelmesi aslında çok da başarılı olduğumuzu gösteriyor bu noktada. Hava üçlüsü. Bazı konuşmalar, tartışmalar, belki patronlarınızla yaşadığınız sürtüşmeler bu hafta sizi biraz mutsuz edebilir. Buna dikkat edin. Çok fazla konuşuluyor arkanızdan arkadaşlar. Çok fazla sohbet konusu gibisiniz. Ama bir şey fark edeceksiniz ve bunları öğreneceksiniz siz bu hafta. Kulağınıza gelecek ya da. Şimdi parasal konular güzel. İlk olarak yani kazançlarınız artıyor. Borçlarınızla alakalı bir şifalanma yaşıyorsunuz bu hafta itibariyle. Bu arada bayan figür çıktı burada. Bakalım neymiş? Siz bu arkanızdan konuşulan ve arkanızdan demeyeyim, yani belki yüzünüze karşı da söyleniyor olabilir ama size karşı çok cesaretli olabileceklerini zannetmiyorum. Tam bir iş insanısınız çünkü. Şimdi siz bu havayı kokluyorsunuz zaten. Yani tahmin ediyorsunuzdur ve bunları öğreneceksiniz. Şimdi işte başarınız muazzam gerçekten. Dediğim gibi patronlarınızla bazı sürtüşmeler olabilir arkadaşlar. İş değiştirmeyi düşünüyorsanız şu anda uygun bir zamanda değilsiniz. Ve bu konuşmaları öğrenmeniz sizin hayrınıza olacak. Gerçekten haklılığınızı ispat edeceksiniz bir yerde.
İş yerinden ayrılma potansiyeliniz var mı? Şu anda kafanızda öyle bir şey var mı? Biraz daha sabretmenizi tavsiye edeceğim. Bu arada bu ara flört enerjiniz de çok yüksek arkadaşlar. Onu da eklemeden geçemeyeceğim. Gerçekten iş arkadaşlarınıza çok dikkat edin. Bu ara biraz dediğim gibi tatminsizlik duygunuz tap yapmış durumda. Size karşı sanki dost gibi görünen fakat arkanızdan çok fazla konuşanlar var. Size iyi gibi görünüp aslında sizi kıskanan, kesinlikle kıskanan kelimesini kullanmak istedim. Çünkü böyle bir enerji var. Başarınızı, iş yapma stilinizi vesaire bunları kıskanan insanlar var arkadaşlar sizin etrafınızda. Bu hafta sizi heyecanlandıracak bazı durumlar olabilir. Ve bu tabii yine bakalım neyle ilgiliymiş. Şimdi aşk olayına geçti tamamen. Demek ki ben de aşk açılımınıza başlamalıyım. Çünkü şu anda partnerinizi görür gibi oldum sanki. Bakalım Oğlak Burcu arkadaşlarımı 1-7 Kasım haftasında neler bekliyormuş. Şöyle gelmişti. Hava altılısı. Evet. Demek ki duygusal anlamda sizi heyecanlandıracak bazı durumlar var. Belki daha önceden tanıdığınız biriyle tekrar bir görüşmeniz, konuşmanız söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve çok da fazla zaman ayıramamış olabilirsiniz o dönemde. Dolayısıyla ilişkiniz askıda kalmış olabilir. Ama şimdi ne olacak? Bu ilişkide bir birleşme söz konusu olabilir arkadaşlar.
Ben burada ya geçmişten birini ya da şu an çevrenizde olan tanıdığınız birini görüyorum. Sizi heyecanlandıran, aranızda bir etkileşim olmuş daha önceden. Böyle birisini görüyorum. Epey de üzülmüşsünüz aslında. Ama bu sefer bu fırsatı kaçırmıyorsunuz. Bu hafta özellikle duygusal anlamda sizi mutlu edecek, sizi heyecanlandıracak gelişmeler olacak. İnşallah bu söylediklerimi hatırlarsınız ve sağlam da bir ilişki olacağı benziyor. Çok güzel. Toprak ana. Daha ne gelsin diyeyim ben size. Bütün güzel kartlar geldi. Bir kere doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Flört enerjiniz çok yüksek bu hafta özellikle. Etrafınız çok kalabalık olacak. Seçenekleriniz çok olabilir. Birden fazla kişi olabilir etrafınızda. Ama sizin daha önce tanıdığınız, bildiğiniz, belki de yakın dönemde ufaktan bir ilişkiye giriş yaptığınız, birbirinizden etkilendiğiniz bir kişi var burada. Siz bu kişiyle tekrar bu hafta ilişkiye bir giriş yapabilirsiniz diye görüyorum ve bütün güzel kartları seçiyorum sizler için. Yine bakın burada da bu konuyu bile kıskançlıkla sonuçlandırabilecek insanlar var. Tekrar bir sabır dönemi olabilir sizin için. Bu konuya çok dikkat edin. Tabii siz bunu dinlediğiniz için zaten dikkat edeceksinizdir diye düşünüyorum ben. Önleminizi alacaksınızdır diye düşünüyorum. Hareketli bir dönem ama işte bir tatminsizlik var bu hafta sizde. Hayattan keyif almaya bakın arkadaşlar. Yani hiçbir şey o kadar ciddiye alınacak kadar önemli değildir. Biliyorsunuz. Sonuçta biz nasıl hayatımızı kurguluyorsak o şekilde yaşıyoruz. Neyi istersek hayatımıza onu çekiyoruz. Tabii burada felsefe de yapmayacağım şimdi ama yani kartlarınız güzel. Sadece sizin içsel bir tatminsizliğiniz var bu noktada. Siz de bu konuya dikkat ederseniz güzel ve hareketli bir hafta geçireceğinizi düşünüyorum ben.
Peki, bu hafta da o zaman açılımımız bu şekilde olsun. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamanızı rica edeceğim. Kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Yeni açılımlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.